Günlük sentiment yorumu: satış baskısı devam ediyor. Kritik desteklere yaklaştık. Borsa İstanbul'da satıcılı seyir etkisini sürdürüyor. Önceki günlerde olduğu gibi pozitif açılış sonrası gelen olumsuz haber akışıyla birlikte endekste hızlı bir geri çekilme yaşandı. Daha önceki değerlendirmelerimizde de vurguladığımız üzere piyasa kırılganlığını koruyor ve alıcı iştahı oldukça zayıf. Tepki alımları sınırlı kalırken yükseliş denemeleri kalıcılık göstermiyor. Sentiment verisi 2.40 seviyesine kadar gerileyerek kritik destek bölgesine ulaştı. Bu seviyenin altı yüksek volatilite ve sert fiyat hareketlerinin görülebileceği bir alan olarak öne çıkıyor. Bu nedenle temkinli duruşumuzu sürdürmeye devam ediyoruz. Kısa vadede yeniden pozitif bir görünümden söz edebilmek için sentimentin 3.96 seviyesi üzerine çıkması gerekiyor. Bu seviye aşılmadığı sürece mevcut zayıf görünümün devam etme olasılığı yüksek. Geri çekilmelerde 9000 endeks bölgesi önemli bir destek olarak öne çıkıyor ve olası satış dalgalarında yakından izlenmeli. Sektörel bazda ise bankacılık, çimento ve madencilik endeksleri zayıf bir performans sergilerken demir çelik ve teknoloji tarafında sınırlı da olsa tutunma çabaları dikkat çekti.